Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 6. sınıflar 1. dönem 1. Fen bilimleri yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Bu yazılı sorularımızın tamamı açık uçlu sorulardan oluşmaktadır ve bu sorularımızda yeni çıkan kitabımız olan Yazılı Deposu adındaki sadece yazılı örneklerinden oluşan kitabımızdan derledik arkadaşlar. İçerisinde 3 tane yazılı örneği var her ders için sınıf sınıf ayrılmak üzere. Ve her örnekte arkadaşlar sınavda karşınıza gelebilecek MEB kazanımına uygun sorulardır. İkisi açık uçlu ve biri test merkezi sınavlara uygun olmak üzere. Bu şekilde bir kitap ayarladık sizler için. İşler şubelerinden veya kitapişler.com adresinden temin edebilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Gördüğünüz gibi tamamen açık uçlu sorular. Güneş sistemini oluşturan gezegenleri güneşe olan uzaklıklarına göre sıralayınız deniliyor. Hemen yapalım sorumuzu. Güneşe olan uzaklıklarına göre sıralayacak olursak güneşe en yakın olan gezegen hangi gezegendir? Merkür'dür. O yüzden buraya ilk olarak Merkür yazalım. Güneşe yakınlık açısından Merkür birinci sırada. Sonra Venüs olacak. Sonra Dünya gelir arkadaşlar. Sonra Mars. Sonra Jüpiter. Sonra Satürn. Ardından Uranüs ve Neptün gelecektir. Uranüs ve Neptün. Bunları da bu şekilde söylemiş olalım arkadaşlar. Bu sıralama önemlidir. Bu sıralamayı ezberleyin arkadaşlar. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün olmak üzere bu sıralama önemlidir. Geçtik. Buradan 10 puanı kap. 2. İç gezegenler ve dış gezegenlere ait özelliklerden üçer tane yazınız denilmekte. İç gezegenler için ne diyebiliriz? Karasal olduklarını söyleyebiliriz. İç gezegenler karasaldır arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Halkaları yoktur. Halkaları yoktur diyebiliriz. Dış gezegenlerden daha sıcak. Dış gezegenlerden daha sıcaktır. Bu bilgiler önemliydi. 3 tane bilgimizi yazmış olduk. Geri gelelim dış gezegenlere. Bunlara da 3 tane özellik yazalım. Gazsallardır. Gazsallardır arkadaşlar. Gaz, yani gaz oluşumudur. Sonra halkaları vardır diyebiliriz. Yani burada dediklerimizin tam tersi. Halkaları vardır diyebiliriz. Sonra da ne diyeceğiz? İç gezegenlerden daha soğuktur. İç gezegenlerden daha soğuktur. Yani bu şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunlar önemli bilgiler. Buraya da gene yıldızımızı atalım. Bu sorular MEB kazanımlarına birebir uygun şekilde hazırlanmış sorulardır. O yüzden soruları dikkatlice okuyup not alarak çözerseniz arkadaşlar, hani dediklerimi de not alırsanız çok iyi bir yazılı çalışması olacaktır diyebilirim. Üçüncü sorumuza geldi sıra. Asteroid, göktaşı ve meteor kavramlarını açıklayınız denilmekte. Asteroid için ne diyebiliriz? Gezegenlerden küçük kaya ve metal parçalarıdır diyebiliriz. Ne diyelim? Asteroid yazalım.
Gezegenlerden gelen küçük kaya ve metal parçalarıdır diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde açıklamış olalım. Sonra ne geldi? Sırada ne var? Sırada göktaşı var. Göktaşını yazalım. İki nokta üst üste koyalım. Göktaşı. Göktaşını nasıl tanımlayabiliriz? Gök cisimlerinden kopan parçalardır adı üstünde. Gök cisimlerinden kopan parçalar. Göktaşını bu şekilde açıklamış olalım. Geriye ne kalmış oldu? Meteorumuz kaldı. Meteoru da şuraya yazalım. Meteor da arkadaşlar nedir? Dünya atmosferine giren gök taşlarıdır. Dünya atmosferine giren gök taşları. Atmosferine giren gök taşlarıdır. Gök taşlarına da biz ne diyormuşuz? Meteor diyormuşuz. Mesela gök taşını açıkladık. Gök cisimlerinden kopan parçalarda eğer bu parçalar dünyadaki atmosfere giriyorsa meteor denilmekteydi. Arkadaşlar bu şekilde söyleyebiliriz. Bunlar da yine önemli kavramlarımızdı. Geçelim dördüncü sorumuza. Burada da bizden yukarıda verilen görsellerden yararlanarak güneş tutulmasındaki konumları çiziniz denilmekte. Güneş tutulmasındaki güneş, dünya ve ayın konumları oldukça önemlidir. Güneş tutulmasını istiyorsak öncelikle güneş olacaktır burada. Üstüne yazalım. Güneş. Sonra arada kim olacaktır arkadaşlar? Ay olacaktır. Ay ama dünyaya biraz daha yakın olacaktır. Burada da dünyamız olacaktır. Güneş tutulması bu şekilde gerçekleşmektedir. Buradan güneşten gelen ışınlar ayı bu şekilde çevresini gördüğünüz gibi teğet geçmekte ve bu teğette dünyanın bu noktasında karanlığı oluşturmakta. Yani güneş tutulmasının bu şekilde oluştuğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani bu şekilde de işte güneşin tutulduğunu vesaire insanlar bu şekilde algılayabilmektedir. Aslında bir gölgedir. 5. Destek ve hareket sistemimizi oluşturan bölümlerden biri de iskelettir. İskeletin görevlerinden 4 tanesini yazınız deniliyor. Gene bu şekilde sorumuza çıkacaktır. İskeletin görevleri oldukça önemlidir. Günlük hayattan örnekler verebiliriz. İlk olarak dik durmayı sağlar tabii ki de. Dik durmayı sağlayacaktır. Hani iskeletimizdeki kemikler bizim dik durmamızı sağlayacaktır. Bacak kemikleri olsun, kafa kemikleri olsun, onlar olsun dik durmayı en basitinden sağlar arkadaşlar. Sonra iç organlarımızı korur. İç organlarımızı korur. Yani şöyle düşünün, göğüs kafesimiz var. O da bir iskelettir arkadaşlar. Göğüs kafesimiz olmasa en ufak bir darbe, yani göğsümüze bir top çarpmasını direkt kalbimiz etkilenecektir. Ve bu da bizler için oldukça üzücü bir şey olur. Direkt organlarımız zarar görür. Sonra hareketi sağlar.
Hareketi sağlar. Dediğimiz gibi hani kemiklerimize beraber ayaklarımızı hareket ettiririz, ellerimizi, genel olarak vücudumuzu kemiklerle beraber hareket ettirebiliriz diyebiliriz. Sonra kas hücresi üreteceklerini söyleyebiliriz. Kemikler, iskeletler kas hücresi üretir. Kas hücresi üretir diyebiliriz. Bu şekilde söyleyelim. 4 tane özelliğimizi söylemiş olduk. Bu özellikler oldukça önemli özelliklerdir. Dikkat etmenizi tavsiye ederim. İskeletin görevlerini bilin arkadaşlar. Sonra devam ettik. Kaçıncı? 6. sorumuzda. Burada ne deniliyor? Aşağıdaki şemada verilen eklem çeşitlerini yazınız, birer örnek veriniz deniliyor. Eklem çeşitlerimiz 3 tanedir. Oynar eklem, sonra yarı oynar eklem, oynar eklem ve son olarak da oynamaz eklem. Hani oynamaz eklem mi olur diye soracak olabilirsiniz. Olur arkadaşlar, çok da güzel olur. Şimdi hemen örneklerimizi de verelim. Oynar eklem için örnek olarak ne diyebiliriz? Kolları söyleyebiliriz. Kollar, ayaklar oynar ekleme örnektir. Yani %100 hareket edebilmekte, gördüğünüz gibi kaç boyut? 3 boyutlu olarak hareket ettirebiliyoruz kollarımızı, ayaklarımızı. Yarı oynar eklemler ise tam oynar eklemlerden biraz daha kısıtlı olacaktır. Bu sefer hareketimiz biraz daha kısıtlı. Buna da ne diyebiliriz? Omurgayı diyebiliriz. Omurga bildiğiniz gibi birazcık sağa, birazcık sola, birazcık öne, birazcık arkaya kadar hareket edebilmektedir. Yani bir kol gibi hareket edemiyor. O yüzden burası için de omurgayı örnek verelim. Oynamaz eklemlere gelecek olursak dediğinizi duyar gibiyim. Hani oynamaz eklem olabilir mi? Eklemin mantığı nedir zaten? İki tane kemik vardır. Bu iki kemiğin birbirine bağlanmasıdır. Bağlanma noktasıdır diyecek olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, oynamaz eklem çok da güzel olur. Hatta nerenizde var? Direkt kafatasınızda var. Kafatası oynar bir eklemdir. Kafatasını şöyle düşünelim. Şöyle çizecek olursak kafatası iç içe geçmiş kemikler bütünüdür. Yani şurası bir kemik arkadaşlar. Şurası ayrı bir kemiktir. Diğer taraf ayrı bir kemiktir. Gördüğünüz gibi bu kemikler buraya bağlanmıştır eklem noktalarından ve bu eklem çeşidine de biz oynamaz eklem demekteyiz. Çok güzel bir örnek kafatası eklemimiz olacaktır. Bu eklem çeşitlerini de kesinlikle bileceksiniz. Burayı direkt not alabilirsiniz. Hatta bu örnekleri arttırabilirsiniz. 7. Sindirim nedir? Sindirim çeşitleri nelerdir? Açıklayınız deniliyor. Sindirim besinlerin hücreden geçecek kadar küçük parçalara ayrılmasıdır. Sindirim besinlerin hücreden geçebilecek kadar küçük parçalara ayrılmasıdır. Küçülmesidir veya.
Küçülmesidir diyebiliriz. Bildiğiniz gibi biz yaşamsal faaliyetlerimizi, hayatımızı geçindirebilmek için besinler tüketmekteyiz. Bu ekmek olabilir, başka bir şey olabilir. Bu besinleri midemizde veya işte bazı çeşitli organlarımıza ne yapıyoruz? Sindirmeye başlıyoruz. Sindirmemizle beraber bu besinler küçük parçalara, hani şu nokta kadar parçalara ulaşabilmekte. Bu ulaşınca da hücreden geçebiliyor. Böylece o besini günlük ihtiyaçlarımıza enerji olarak kullanabiliyoruz. Sindirimin genel tanımı budur. Sindirim çeşitlerine gelecek olursak fiziksel ve kimyasal olmak üzere iki çeşit sindirim çeşidi vardır. Hemen fiziksel sindirimi açıklayalım. Çiğneme ve kas hareketleriyle yapılan sindirimdir. Çiğneme ve kas hareketleriyle yapılan sindirim. Yani burada herhangi bir kimyasal bir aşama yok arkadaşlar. Direkt fiziksel olarak var. Fiziksel olarak da ne yaparız? Mesela bir ekmeği ağzımıza attığımızda hani ekmek olmasın başka bir şey olsun veya fark etmez ekmek olsun. Ekmek ağzımızda hem tükürük bezleriyle kimyasal sindirime giriyor hem de dişlerimizle onu ufak parçalara ayırdığımızda da fiziksel sindirime girmiş oluyor. Genel olarak fiziksel sindirim bir besinin parçalanmasıdır. Yani büyük bir besinin dişlerimizle veya işte kas hareketlerimizle küçük ufak parçalara bölünmesi, ayrılmasıdır. Yani kimyasal bir süreç içermiyor fiziksel sindirim. Kimyasal süreç içeren adı üstünde kimyasal sindirim olacak. Onu da açıklayalım. Kimyasal sindirimde enzim adı verilen özel yapılarla gerçekleşen sindirimdir. Enzim adı verilen, bunu 9. sınıfta daha detaylı olarak göreceksiniz. Adı verilen özel yapılarla sindirimin gerçekleşmesi. Mesela biz ekmek yediğimizde ne demiştik? Tükürük bezlerimiz ne yapıyordu? Ekmeği kimyasal sindirime uğramasını sağlıyordu. Yani şöyle de söyleyebilirim aslında. Hayatınızda çitoz yemişsinizdir elbette. Çitozu alın. Sadece tükürüğünüze çitozu değdirin. Sonra çitozun bir anda böyle bir tepkimeye girdiğini, küçüldüğünü göreceksiniz. Bunu yediğinizde deneyin arkadaşlar. Hani buradan da kimyasal sindirimin gerçekleştiğini anlayabilirsiniz. Ayrıyeten kimyasal sindirim midede de gerçekleşiyor. Midedeki bazı özel sıvılarla beraber bu sıvılar besini kimyasal tepkimeye sokarak arkadaşlar sindirimini gerçekleştirmektedir. Bunlar da önemlidir. Bu fiziksel ve kimyasal sindirimin nerelerde gerçekleştiğini, nasıl olduğunu bilmeniz gerekiyor. Sindirimin de genel tanımını bilmeniz gerekmekte. 8. Aşağıda sindirim sistemine ait yapı ve organlardan bazıları verilmiştir. Verilen yapı ve organların adlarını yazınız. Bu tür bir soru da karşınıza gelebilir. Size resmi verir. Neyin ne olduğunu yazmanızı ister.
Özellikle şuraya baktığımızda buradaki organımız hangi organdır? Yutaktır. Yutak neyi sağlar peki? Yutak arkadaşlar yemek borusu ile soluk borusunun arasında bir kapak görevi görür. Atıyorum yemek borusu bu olsun, soluk borusu bu olsun. Hani tamamen basit bir çizim yapmış oluyorum. Şey yapmayın arkadaşlar, hani normal bunlar ayrı iki boru zaten. Boğazımız burası ya. Biz de azalmış neyse. Boğazımız burasıydı ya. Buradaki yutak biz yutkunurken ne yapar arkadaşlar? Soluk borusunu kapatır. Nefes alırken de yemek borusunu kapatır. Bu şekilde besinlerin soluk borumuza kaçmasını önler. Bu da çok can alıcı özel bir organdır diyebiliriz. Bu şekilde tanımını bilebilirsin. 2 numaralı organımıza baktığımızda 2 numaralı organımıza yemek borusudur gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yemekler buradan geçmektedir. Yemek borusu. Yani ağızdan alınan yemeklerin geçtiği yerdir. Yemek borusu şeklinde söyleyelim. Sonra 3 numaralı yere baktığımızda bu da hepimizin de bildiği gibi midemizdir direkt. İçinde kimyasal tepkimeler gerçekleşmektedir. Mide. 4 numaralı yerimiz ise ince bağırsaklar olacak. İnce bağırsak. Burayı da ince bağırsak şeklinde söyleyelim. Verilmemiş ama burası da kalın bağırsaktır arkadaşlar. Bunları da bilmekte fayda var. Ve 9. sorumuza geçiyoruz. Kan, kan hücreleri ve kan plazması olmak üzere iki kısımdan oluşur. Aşağıda şemada kan hücrelerinin adını ve görevlerini yazınız deniliyor. Kan denildiği gibi kan hücreleri ve kan plazmasından oluşmaktadır. Bunları yazacak olursak kan hücrelerini biz kaça ayırıyoruz? 3'e ayırıyoruz. Bunlardan ilki akyuvardır. Arkadaşlar şu an sistemsel olarak bir hata alıyorum. Hani yazarken biraz geç geliyor. Orada bir bulanıklık oluyor. Hani bu şekilde mazur görürseniz sevinirim. Akyuvarın görevine gelecek olursak akyuvar arkadaşlar vücudu mikroplara karşı savunur. Savunur. Gördüğünüz gibi yazamıyorum şu an sistemsel bir hatadan dolayı. Ama söyleyeceğim, akyuvarın görevi vücudumuzu mikroplardan korumaktır. Sonra diğer kan hücremize gelecek olursak diğeri için ne diyebiliriz? Alyuvar diyebiliriz. Alyuvarın görevi nedir peki? Şöyle yazabiliyor muyuz? Yazamıyoruz. Neyse. Çok özür dilerim, maruz görün arkadaşlar. Neydi ikinci hücremiz? Alyuvardı. Alyuvarın görevi de oksijen taşır. Kana kırmızı rengini verir. Kana kırmızı rengi alyuvar veriyor. Zaten al adı üstünde kırmızının eş anlamlısıdır. Buradan da aklınızda çağrışım yapabilirsiniz. Sonra diğer kan hücremiz ise kan pulcuklarıdır. Kan pulcukları da kanın pıhtılaşmasını sağlar. Kanın pıhtılaşması için işte muz yememiz tavsiye edilir bize. Kanın pıhtılaşmadığı hastalıklar vardır. Bu hastalıkta da mesela kişi bir yara aldığında, küçük bir yara bile olsa kan pıhtılaşmadığı için kan akışı sürekli devam eder arkadaşlar. Bu kişi de kan kaybından ölüme kadar bile gidebilir. O yüzden oldukça önemlidir bu hücrelerimiz. Bu görevleri de hücreleri de bilmekte kesinlikle fayda var.
Sonra devam edelim 10. sorumuzda. Ne soruluyor? Küçük kan dolaşımının başladığı, sona erdiği yapılar ve küçük kan dolaşımının amacını yazınız. Kalp ile vücut arasında gerçekleşen kanın hareketine kan dolaşımı verilir. Büyük ve küçük kan dolaşımı olmak üzere iki çeşittir. Kan dolaşımı konusu da oldukça önemli. Büyük ve küçük olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bizden burada küçük kan dolaşımının başladığı ve sona erdiği yapıları ve amacını istemekte. Öncelikle kalbin sağ alt odacığından başlar, sol üst odacığında biter. Tekrar edelim. Kalbin sağ alt odacığından başlıyor, sol üst odacığında bitiyor. Amacı ise kanın temizlenmesi arkadaşlar. Yani küçük kan dolaşımının temel amacı kanın temizlenmesi. Sağ alt odacıkta başlıyor, sol üst odacıkta bitiyor. Bu şekilde son sorumuza, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz diğer yazılı videolarımızı kanalımızdan izleyebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın ve kendinize iyi bakın.